Açtı mı dükkanı?
Elmamız var, incirimiz var.
Ne yapacaktım diye düşünüyorum. Arabayı çalıştıracağım. Aa bu ne ya?
Taner Bey'e kaliteli şey verelim.
Vay, bu Oktan sosyete boyacısı mı?
Sosyete boyacısı.
Beyefendi şöyle geçin o zaman. Vay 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 vay.
Beni de ünlü yaptın abi. <laughs> Televoleye çıkar.
Bu kardeşimin yaptığı işi Keşan'da kimse çok önemli.
Sokmadan olmaz mı efendim?
Olmaz, sokmadan hiçbir şey olmuyor. Şu sanayi esnafını da bir çeker
Buyurun gelin o zaman gidelim. Göbeğiniz önden gidiyor. Buyurun.
Soru yanmıyor Tamer abi.
Benim de yanmıyor.
Vallahi.
Vallahi.
Yaparız be Tamer abi. Tamer Bey gösterecek mi Serdar Bey?
Beyefendi eşim hamile. Hastaneye yetişmem lazım.
Hemen abi. Hemen acil yol yardım.
Değeri arttı şu anda.
Hayırlı işler.
İşi bana devretti, o kendi oturuyor. Ya erkek bakar. Kadın bakmaz.
Siz daha evvel Televole değil mi?
Evet beyefendi. Şimdi evet. Melevole.
Boyuyorum.
Boyuyor musunuz?
Evet.
Vallahi hep bayanlar çalışıyor ya.
Vallahi parayı alırken, denizden para kazanırken hanımlar da yiye.
Öyle mi?
E, kayı çektiren beraber çalışacağız.
Doğru. Siz ne zaman isterseniz o zaman yiyin. En güzel mutlu günler sizlerin olsun. Görmüş olduğunuz gibi arkamda karavanım var. Kayıtta mıyız acaba? Bakayım. Evet, kayıttamışız. <laughs> Evet, arkamda karavanım var. Gidiyorum. Fazla uzağa değil, yakına gidiyorum. Sanayiye gidiyorum, Keşan'a. <laughs> Niye? Şu bak motosikletin rampası var ya, şu. Şöyle benim bir rampam vardı. Şunun aynısından çaldılar. Birisi eşortlamış onu, götürmüş. Ne yapacaksa artık bir tarafına mı sokacak? Denyo. Her neyse, bizim Kaan var ya, hani benim lastikleri getiren. Onda A T V var. O A T V'yi çıkartmak için iki tane rampa almış. Bir tanesi bana verdi. Gerek kalmadı artık dedi rampaya. Şimdi bu rampayı aldım. Bunu şeye götürüyorum. Bizim gönül doğrama mıydı? Gönül doğrama. Hani şeyi yaptırmıştık ya basamağı. Şu basamağı yaptırmıştım ya onlara. Şunu buraya çakmışlardı. Şimdi gidiyorum oraya. Gönül doğramaya. Zafer abinin yanına. Bunu şey yapacağım abi. Bir şey yaptıracağım <laughs> işte. Ne yaptıracağım bilmiyorum. Gidince orada öğreneceğiz. Ha bir de şey olmuş. Arabanın abi şeyi yanmıyor. Zeynel dedi. Farın bir tanesi gitmiş. Bak. Onda gitmişken bir sponsor buluruz, yaptırırız. <laughs> Uzunlar yanmıyormuş. Uzun mu? Yok, normal farlar yanmıyormuş bir tanesi. Bak. Gözüküyor mu ha? Daha açmadık galiba, her neyse. Ah, yaptırırım orada. Bir de şeye uğrarız şimdi. Vaskara. Aa dur. Bir de <laughs> bir de şu sileceğin lastiği gitmiş şu. Lastiği kopmuş. Onu da değiştireceğim abi. Kış geliyor, yağmur geliyor. Silecekleri değiştireyim bari. Evet. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Keşan'a. Ulan hiçbiri mi yanmıyor? Ha neyse, yanıyor canım. Şey yanmıyor. Evet. Çalıştırdık makineyi. Makineyi çalıştırdık makineyi. Gidiyorum abi. Gideyim şunları yaptırayım.
Ulan burada kumda da kalmayalım. Dur. İki yatalım da kalmayalım. <laughs> Kumdan gidiyoruz. Haydi bakalım. Şeyde görüşürüz. Keşan Sanayi'de gönül doğrama. Gururla sunar. <laughs> Dur bugün sponsorları ziyaret edelim. Şeyde gideyim bari. Tüfekçi müfekçi, avcıya. Belki oradan da bir şeyler alırız. Hediye. <laughs> Hadi görüşürüz. Giderken durdum. Niye durdum? Sor. Sor niye durdum diye. Burada çiftçi abla var. Bak dükkanı açıyor. Saat kaç? dokuz kırk beş. Yani. Açtı mı dükkanı?
Açmadım da açmadım.
A- abi nerede?
Keşan'a gitti o Ayaz hastalandı, Ayaz'ı götürdü doktora.
Ne, nesi var?
Ateşi var.
Aa!
Ee, iyi bereket versin oluyor.
Nasıl işler? Topladınız mı domatesleri?
Topladık.
Daha yeni mi topladınız?
Yeni.
Vay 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 vay. Elmalı neli, neremiz var hanımefendi söyleyin.
Elmamız var, incirimiz var.
İncir nerede?
Domates.
Oo. Vay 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 vay. Bunlar hepsi şey değil mi?
Bahçe.
Bahçeden. Kavun.
Kavun kendimizin hepsi.
Buranın tarla, bunun özel değil mi kavun?
Tarladan. Özel.
Kavunun özelliği ne?
Yıla bağlı.
Yıla mı bağlı?
Tabii.
Ha öyle mi?
Tabii.
Nasıl yıla?
Yağmur yağmazsa güzel oluyor.
Allah Allah.
Tabii.
Ba Aa ilk defa duydum ya.
Yağmur yağarsa tatsız oluyor.
Bakayım dur şu, şu hangisi?
Tabii.
Şu mu? İki tane, kaç tane var ama burada? Değişik.
Mecidiye kavunu bu.
Ha bu kavun.
O tabii.
Bu ne, bu ne kavunu?
O Davut Bey. O da Kallavi.
Kallavi mi bu?
Kallavi bu.
Ha bu. Ne? Bunun özelliği ne?
Değişik olsun ürün hani.
İyi hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi hayırlı işler, bol kazançlar. Hadi inanılmaz şeyler. Ben buradan alıyorum ka- karavana. Domatesi, kavunu. Harbiden buranın kavunu kardeşim inanılmaz. Gelenler alıyor götürüyor on tane yirmi tane. Ne yapacaktım diye düşünüyorum. Arabayı çalıştıracağım. <laughs> Arabayı çalıştırmadan gidemeyiz. Neyse, bak abi de. Abi şey olmuş. Ötüyor. Hadi. Aa, böyle dururuz yine yolda bir şey enteresan. Bir şey görürsek. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Arkadaki demir duruyor değil mi? Duruyor. Hadi görüşürüz. Evet geldim. Gönül doğrama gururla sunar. Aa bu ne ya? <laughs> Kuçu kuçu. Evet hayırlı işler, bol kazançlar.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi abi, seni sormalı.
Nasıl işler? Bak, sallanıyor işler iyi. Sallandığına göre işler iyi. Bunun ismi ne?
Ayaz.
Ayaz. Ha, ne yapıyorsun lan? <laughs> Ha, hemen şey yaptı. Şimdi söyleyeyim mi derdimi?
Söyle abi.
Hazır mısınız beyefendi?
Hazırız.
Buyurun gelin o zaman. <laughs> Buyurun. Şimdi şeyi buldum. Rampayı buldum baba. Bizim Kaan yok mu?
Evet.
Bak rampayı verdi. Rampa bu. Buraya iki tane ilk önce şey yapmamız lazım. Hani bunu tam şöyle sıfıra tutsun diye, anladın mı? Hani düşmesin diye motoru çıkarırken. Bunu diyorum ki ikiye bölelim.
Olur abi.
Hani böyle bir şey yapalım. Katlayalım, sonra böyle altına koyayım bunu.
O zaman da esner olmaz. Bunu olduğu komple katlamak lazım. Şu ortasına geldiği zaman çöker burası.
Çöker mi?
Çöker.
İşler karıştı. <laughs> Dur şimdi bakacağız. Bir saniye bakıyoruz. Beyefendi rampa nasıl, iyi mi? Rampayı buldum bedava. Rampaya para. <laughs> Taşır mı? Siz kaç kilosunuz?
Ben mi? doksan yedi kilo.
Bir çıkın bakayım, çökecek mi?
Çöker.
Yok şimdi bizde, bizde rampa.
Çöker.
Çöker mi? Motoru koyacağız. Oo, ha?
Şimdi bakacak başka bir tane sana.
Bu da, bu da patronun kıyağı aldı.
Gönül doğrama gururla sunar. Bunlar zor.
Evet abi.
Getirsene bir tane.
Zor işler bunlar. Hesap işi.
Taner Bey'e kaliteli şey verelim.
Vay, bu boktan değil mi? Bu sizin olsun o zaman.
Bu boktan abi.
<laughs>
O olmaz.
Ha, olmaz mı? Bu daha iyiymiş be. Yenisi geldi. Tam oldu. Evet, şimdi orada çalışıyoruz. Yeni bir abi, yeni bir sponsor geldi. Sosyete boyacısı mı?
Sosyete boyacı.
Beyefendi şöyle geçin o zaman. Sosyetesiz daha güneş şöyle ya, daha yakışıklı çıkın şöyle.
Tabii.
Maşallah. Boya mı yapıyorsunuz beyefendi?
Evet boya.
Benim bir boya işim var o zaman.
Hemen şimdi yaparız, başlarız.
Sponsor olur musunuz beyefendi?
Ne demek?
Şunu siyah boyayacağız o zaman ha, değil mi?
Tamam. Bir tane kaportacımız var.
Öyle mi?
Sosyete. Gel bak.
Dur hadi. <laughs> Sanayide dolaşıyoruz. Nerede?
Bak sosyete kaportacı.
Kaportacımız orada.
Hayırlı işler, bol kazançlar abi. Benim bir kaporta var abi, düzeltebilir misin?
Benim işim ha.
<laughs> Vay vay. Bunun nesi var abi? Ne oldu buna?
Bakıma ağrı bak, kansermiş bu.
Hadi canım. Bunu baştan yapıyorsun yani abi.
Evet. Geldiği zaman on gün sonra geldiğime görürsün.
Bir on gün sonra geleceğim, bakacağım abi. on gün sonra. Sizin boya yeriniz nerede?
Fırında boyuyoruz. Burada hazırlıyoruz, fırında boyuyoruz.
Ha, fırın nerede?
Yukarıki sanayide.
Büyük mü fırın?
Günlük herkes kiralıyor.
Ha, kiralıyor fırını.
Tabii canım.
Peki fırın, araba giriyor mu fırın içine?
Giriyor giriyor giriyor, sıkıntı yok.
Büyük mü fırın yani?
Bunun bunun kadar benim.
Bayağı büyük.
Ha, vay be. Evet, bakıyoruz şimdi ne oluyor ne bitiyor. Ne oldu? Var mı bir şey?
Abi.
Ama benim köpeğimi de çek.
Çektik onu. Da, ya gelir gelmez karşıladı zaten. Gelir gelmez karşıladı. Evet, son gelişmeleri son gelişmelere bakıyoruz beyefendi.
Dur abi, ateş gelmiyor.
Aa, ateş gelsin abi, bir şey olmaz.
Kardeşim Ar-Ge çalışması yapıyoruz burada. Kolay değil. Bakıyoruz şimdi.
En küçüklerden.
O bizim pimi çıkanlardan.
Çıkmayanlardan alın.
Çıkmayanlardan al, çıkmayanlardan.
Tamam. Gidin alın iki tane.
Kanatlı menteşe
Hani çay içiyorduk, ne oldu?
Dur söylüyorum abi.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Söyle.
Ta bak kaç kilometreden geliyorum ya. kırk kilometre yaptım.
Söyle söyle. Bak Taner Bey'e çay söyle.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Uzun yoldan geliyorum beyefendi.
Evet, evet. Sen de haklısın.
Bir şey olmaz değil mi?
Ama sağda bakma, ışığa bakma yeterli.
Nereye bakayım?
Kaynağın ışığına bak.
Vay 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 vay.
Buraya sokacağım.
Onu oraya şey yapacağız değil mi?
Aynen abi.
Çok iyi oldu ha.
Şimdi şunu alalım. Metreyi alsana hadi.
Oldu mu beyefendi?
Oldu abi. Yapar çocuklar.
Beni de ünlü yap Taner abi. <laughs> Televoleye çıkar. Hortumcu baba yaz altına.
Beyefendi ne hortum bunlar?
Bunlar
Canlı hortum mu cansız mı bunlar?
cansız. Canlan, canlandıracağız onu.
Ha cansız. Hay. <laughs> Ay bizim tüfekçi var ya. Şey satıyor. Hortum. Şey hortum yemi. Biliyor musun onu?
Mehmet abi mi?
Ha Mehmet abi yazı, Face'e koyuyor.
Ha.
Ne diyor? Canlı hortum yemi mi ne? Boru boru ha.
Boru kurdu. Boru kurdu.
Ba boru boru. <laughs> Pardon boru hortum değil abi.
Hortum yemini çıkardı. Balık tutuyor musun sen? Balıkçılık var mı?
Tabii abi. Biz şey tutuyoruz, kılıç balığı.
Kılıç balığı.
Tabii. Aşağı tutmam.
Oo.
<laughs>
Şeyle kiminle gidiyordu?
Cuguli mi?
Cigoli ile.
Ciguli mi gidiyor?
Ha.
<laughs>
Ciguli limanın içine bırakma olta yapıyor abi, levrek tutuyor zamanında.
Değil mi?
Aynen. İşi biliyor.
Boycu alacak mı abi?
Korkulur ondan.
O, ama onun şeyini ver.
Neyini?
Besini besini.
Be tabii. Besisiz hareket etmiyor.
Besinsiz hareket etmiyor. Çalışmıyor Ciguli.
Çayını içer misin beyefendi?
Bana mı diyorsunuz beyefendi?
Evet, size çayınızı içer misin?
Peki. Nerede? Ha burada. <laughs> Şu elinize sağlık beyefendi. Daha kontrol yapacağız. Beyefendi elinize sağlık.
Ne demek abi?
Beyefendi elinize sağlık. Şu anda ilk önce ne yaptığımızı bir anlatın beyefendi. Ne yaptık?
Abi şimdi buraya kızak yaptık.
Şuraya şimdi evet bir koyabilir miyiz? Bir görelim.
Hemen abi.
Evet. Ha, ha, ha. İşte beyefendi görüyorsunuz değil mi? Emek var burada. İşçilik var.
Burada çok büyük bir emek var.
Evet.
Bu kardeşimin yaptığı işi Keşan'da kimse yapamaz.
Siz ne yaptınız peki beyefendi?
Ben ona destek oldum. <laughs>
<laughs> Ay Allah.
Böyle çıkarıyoruz.
Çıkarttık.
Açıyorsun.
Motosikleti koymak istiyorum şimdi. Abi bismillah.
Bu burada delikler var abi. Deliklere sokuyor.
Deliğe sokmamız mı lazım?
Evet abi, sokmadan olmuyor abi.
Sokmak çok önemli.
İlla sokacağım.
Efendim nasıl?
Sokmak çok önemli.
Sokmadan olmaz mı efendi?
Olmaz, sokmadan hiçbir şey olmuyor.
Aa, peki.
Sonra buradan yürütüyorsun.
Motoru yürütüyor. Bu zaten aşağı iniyor şu anda. Süspansiyonda ya araba. Bu iyice inecek aşağı. Çıkayım mı?
İndiği zaman rahat.
Sanki motormuş gibi gidiyorum ben şu anda.
Yani abi.
Ben şimdi motorum beyefendi. <laughs>
Motor,
Karışma.
Beyefendi yamuldu mu?
Hangi tip motorsunuz?
Çık geldi beyefendi. Küçük motorum ben beyefendi daha.
Tamam evet. Belliydi zaten.
Evet çıktık.
Herhangi bir sıkıntı yok. Test ettik, onayladık.
Siz de çıkın diyeceğim ama sakata geliriz.
Ben bir deneyim.
Yok, ama beyefendi yok. Beyefendi. <laughs> Siz kaç kilosunuz beyefendi?
yüz yirmi beş.
Motorda yüz kırk kilo esasında. Ama tabii böyle tam yerde yayılıyor yani ağırlık sonuçta.
Yani. Aynen öyle.
Evet çok güzel oldu. Elinize kolunuza sağlık beyefendi. Peki bu yolda giderken düşmez değil mi?
Düşmez abi, onu da düşündüm.
Ha onu da düşündüm.
Ver bakalım çünkü.
Ver.
Yolda düşmesin diye.
Çük mü bu?
Şu bu çok önemli.
Evet abi. Bunu böyle.
Nasıl? Çük mü diyorlar buna?
Buna çük diyorlar.
Vidası.
Şirin Eğli ustamız kendi koydu ismini çük olarak.
Ha, bu da tabii buradan gelmeyecek yere.
Öyle abi. Gelmeyecek.
Yani
Vay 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 vay. Sistem çok iyi.
şu sanayi esnafını da bir çeker misin?
Buyurun gelin o zaman gidelim. Göbeğiniz önden gidiyor.
Buyurun Ahmet Bey.
Buyurun. <laughs> Buyurun.
Siz göbeğimize taktınız arka tarafı.
Beyefendi göbeğiniz önden.
Arka tarafı çekmeyin de.
Bey, yok önden.
Bak bu arkadaşların üçü de marangoz.
Kolay gelsin abi.
Kaportacı ustamızla tanışmıştım zaten.
Merhaba abi, nasılsın?
Merhabalar.
Ne yapıyorsunuz abi şu anda? Olay ne?
Abi bakım yapıyoruz.
Ha bakın.
Önlü arkalı.
Şeye mi girecek araba? Neye? Muayeneye mi girecek?
Hayır, bıldırcın avına gidecek.
Ha bıldırcın arabanı mı?
Evet.
Ha böyle mi tutuyorsunuz bıldırcını?
Evet.
Arabanın içinde mi tutuyorsunuz beyefendi?
Evet.
Ha. <laughs>
Genellikle her işi arabanın içinden.
Araba bıldırcını başka.
Evet, işi hallettik abi. İşlem tamam. Tekrar yine geleceğim beyefendi. Karavanın eksikleri var daha.
Bekleriz, bekleriz.
Bunda, bunda bitmedi daha beyefendi.
Tamam, bekleriz.
Bekliyorsunuz değil mi beni?
Tabii.
Evet.
Her zaman bekliyoruz abi.
Tamam, çok teşekkürler.
Ne zaman istersen buyur gel.
Her zaman bekleriz.
Evet, siz bekliyor musunuz?
A- abi biz de bekliyoruz. Desteğe hazırız zaten ama.
<laughs> Hadi buradan gidiyorum ben. Şeye gidiyorum şimdi, Arda'ya gidiyorum.
Görüşürüz abi. Ee.
İşiniz varsa götüreyim beyefendi.
Yok, sağ ol.
Kardeşim her yerde tanıdığın olacak. Bak. Bedavaya hallettik. Arda'yı bir arayayım mı? Dur aramayayım, baskın yapayım. Arabanın farı patlamış abi. İndirdim. Arabanın farı patlamış. Ampulü yanmış yani, farı patlamış derken. Ampulle silecekleri değiştirmemiz lazım. Çok iyi oldu. Şu motosiklet rampası inanılmaz oldu. Çok mutluyum. Deneyeceğiz. Şimdi uzun kuma gidince orada deneyeceğim. Geldim. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Sağ ol abi, hoş geldin.
İşler iyi galiba, yoğun. Kolay. Neyisi var abi arabanın?
Tamer abi.
Neredesin?
Geleceğim geleceğim. Yeni geldin daha maşallah.
Nerede? Ha orada. <laughs> Beyefendi nesi var arabanın?
E, gündüz farı yanmıyor Tamer abi.
Benim de yanmıyor.
Vallahi yaparız be Tamer abi.
Vallahi. Şey var mı? Ampul var mı ampul? Beyefendi ampul var mı?
Var abi. Var abi. Bizde
Şey yanmıyor, normal yanmıyor. Kısalar yanıyor da normal yanmıyor.
Hepsi var abi.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz şu anda?
Trigger kayıcı değiştiriyoruz abi.
Zor galiba değiştirmek.
Evet abi, biraz ince iş.
Beyefendi.
Neyi göstereceğiz Tamer Bey?
Gelin beyefendi.
Tamer Bey gösterecek mi Serdar Bey?
Beyefendi bakın. Takıyorum. O plaka takıyor.
Plakaları takıyor bak.
Plaka, plakacı.
Evet.
Bir saniye beyefendi.
Reklam ajansı.
Açıyorum. A- açtım beyefendi.
Evet.
Gelin. Bakın. Yanmıyor.
Aa!
Bakın.
Farı yanmıyor.
Yanıyor.
Ön sol far yanmıyor Tamer Bey.
Beyefendi bu yanmıyor.
Evet tamam, yakacağız şimdi Tamer Bey size. Yapacağız şimdi, servisimizi alacağız, sizi kayıt kabul edin.
Peki beyefendi.
Biraz bekletelim sizi.
Ne kadar beyefendi?
Bir on beş yirmi dakika.
Peki beyefendi. Eşim hamile yalnız diyormuşum. <laughs> Beyefendi eşim hamile. Hastaneye yetişmem lazım.
Karşıda hemen acil yol yardım karşıda.
Hemen abi.
Acil servisimiz karşıda.
Öyle mi?
Evet. Fiat Doktor burası.
Hemen gidiyorum o zaman. Vay vay, yeni sponsor burası artık.
Evet. Bayraklarımızı da çek Tamer abi.
Oo, bayağı varmış ya.
Evet bak Fiat var orada. Alfa var. Lancia var bak.
Lancia var. Alfa Romeo var. Vay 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 vay.
Alfa Romeo var. Bak Çınar Oto var orada.
Ne oto?
Çınar Oto.
Vay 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 vay. Ha, komple sökmeye gerek yok mu?
Yok. Yandan.
Aa. Ben zannettim komple şey yapacaksınız beyefendi.
Fark etmez, istersen sök. Elini kesmiş. Krom.
Aynısı mı beyefendi? Daha mı iyi bu?
Aynısı. Hı hı.
Vay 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 vay. Peki. Bunu saklayayım mı? Bir işime yarar mı?
Yok yaramaz, çöpe at.
Peki. Atayım çöpe. Atıyorum beyefendi bunu.
Abi atalım onu çöpe.
O miadını doldurdu. Yanıyor mu?
Evet.
Vay vay vay. Motor koruma yapıyorum. Before after yapacağım. Bu öncesi, sonrasına bakacağım.
First firmasından özel geliyor bu. Tamer abi.
Allah Allah.
Ve
Ulan farlı.
Fiatların özel motorlarını parlatmak için.
içeri motora da açtığında temiz bir şey verecek. Koku verir.
Aynen.
Vay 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 vay. Baba bu tam before after oldu ha.
Evet.
Ha?
Evet.
Beyefendi elinize sağlık.
Şimdi abi aracın değeri arttı şu anda.
Buyurun. Sizin hangi otomotivdi beyefendi?
Çınar Oto Servis.
Çınar Oto Servise çok teşekkürler beyefendi.
Bir şey değil efendim. Yine bekleriz.
Rica ederim.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Harbiden cam gibi oldu ha. Vay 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 vay.
Baksana abi kokuyor.
Kokuyor da ha, Tom Ford. Tom Ford mu beyefendi bu?
Evet, konfort.
<laughs> Comfort mu Tom Ford mu?
Konfort.
Ha peki. <laughs> Eskiler gitti, yeniler mi geldi?
Evet.
Siler mi beyefendi?
Silde var.
Vay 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 vay.
beşe elli beş çıktı üstünden.
Orijinal ha değil miymiş?
yetmiş beşe beş yüz otuz orijinalinin verdiği.
Duydunuz mu?
Bak şimdi görüş açısı bak şey alan daha fazla oldu.
Ha. Evet. Çok iyi oldu.
Çınar Oto'ya gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Bu traktörler de sizin mi beyefendi?
Bizim abi.
Evet abi. Burası da. Burada da
Karataş.
Karataş.
traktör servisi. Case.
Varsa traktörle bir sorun gelsinler mi beyefendi?
Aynen. Gelsinler beyefendiler.
Evet. Ben buradan git ben buradan gidiyorum beyefendi o zaman.
Her zaman.
Nereye gideceğim bilmiyorum. Gidiyorum.
Nereye?
Bilmiyorum. Yolda görüşürüz. Gidiyorum ben.
Peki hayırlı yolculuklar size.
Allah'a ısmarladık beyefendi.
Sağ olun.
Hayırlı
Elinize
Allah'a ısmarladık.
yolculuklar.
kolunuza sağlık.
Sağ olun beyefendi.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Çınar Oto'dan sevgiler, saygılar.
Sağ olun. Sevgiler, saygılar. Geleceğim en yakın zamanda.
Her zaman bekleriz.
En yakın zamanda geleceğim.
Ne demek? Fiat Doktore.
Kardeşim ben ne diyorum size? Her yerde tanıdığın olacak. Bak bana ne verdiler? Bir sürü cam şey verdiler. Silecek suyu. Bardak da verdiler abi, karavanda lazım olur diye. <laughs> Ay Allah. Ne yapayım şimdi be? Şeye girsem de şehir merkezine. Şimdi karavanla da hiç sevmiyorum şehir merkezlerine girmeyi. Trafik oluyor. Diye dönerim. Ya da girerim, belli olmaz. Bakacağım abi, ruh halim neyi gösteriyorsa ona göre. Şimdi gidiyorum. Nereye gittim belli değil. Limana geldim. Hayırlı işler. Kardeşim bak sanat var işte be. Bak ince çalışma. İnce çalışma böyle. Hanımefendi ince çalışma böyle mi oluyor?
Biz her zaman
Böyle mi ince çalışma?
Evet.
biz her zaman böyle çalışıyoruz.
Nasıl, parmakla mı hanımefendi?
Parmakla ne olursa.
Fır, eşiniz size fırça vermiyor mu hanımefendi?
O kullanmıyor öyle şeyler.
O da...
Ona şarap şişesi olacak, başka bir şey değil.
<laughs> Değil mi?
İşi bana devretti, o kendi oturuyor gölgede.
Torunum, torunum sana çok üzgün gitti.
Evet.
Dedi ki beni dedi neden çekmedi dedi. Hani beni alacaktı bile kıvırkan dedi.
Ama bak hanımefendi size ne diyor? Beni çalıştırıyor diyor. Kendisi burada oturuyor diyor.
Kendi gölgede
Şimdi
Buyurun. <laughs> Bak bak.
bak şimdi yatakta beraber, yemekte beraber, e, çalışmakta madem eşitlik varsa bu şey mi yani?
Evet. Evet. Evet.
o iş ayrı.
Nasıl? Öyle.
O iş ayrı, o yatakta beraber, şeyde beraber. Gelecek burada da yapacak.
Doğru söylüyor beyefendi. Kusura bakmayın.
Kadın,
Estağfurullah. Yok.
Doğru söylüyor beyefendi.
kaya erkek bakar.
Ka- Değil mi?
Kadın bakmaz. E tabi. Bana yıktı, ne yapayım, mecbur kaldım yapma.
<laughs> Ay Allah. Doğru söylüyorsun hanımefendi. Kaldı mı?
Koca kayıyı bak boyadı bir tane kadar.
Gördün mü bak nasıl oldu.
Vallahi iyi olmuş ha. Bir şey yok değil mi? Kalmadı.
Ya bir öbür tarafı kaldı zehirlisi, tamam yarın gidiyor.
Ha, iniyor mu? İndiriyor musunuz kayığı?
Yarın indiriyor.
Dur bakayım. Ö- Öteki tarafına bakayım.
Yarın atacağız.
İyi. Balığa gideriz o zaman. Gelirim ben de balığa.
Geleceğim ben, ne demek, olur mu öyle şey?
Elinize sağlık hanımefendi. Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Size hiç size yok. Hanımefendi çok güzel <laughs> yapmış. Ay Allah'ım.
Her işi ben yaptım yani. Hiç o elini sürmedi.
Vallahi. Sürmez o, sürmez.
Tabii.
Bakıyor, uzaktan bakıyor. Şey patron o. Dur şu tarafa da bakayım ne oluyor.
Hadi kalkalım.
Hayırlı işler. Kolay gelsin beyefendi. Beyefendi ne yapıyorsunuz şu anda?
Bakımdayız.
Ne bakımı? Kaç bin bakımı?
E, vallahi işte sezon bakımı.
Sezon bakımı.
Evet.
Temiz şey yapıyorsunuz. Onunla boyayacaksınız. Zehirli süreceksiniz.
Aynen.
Denize sonra beyefendi.
Aynen.
İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Kolay.
Macunu, boyası, ondan sonra denize.
Ne, ne? Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Macun mu çekiyorsunuz?
Yok, şu anda kazıma işi var.
Gö Gözlükleriniz çok güzel <laughs> maşallah.
Kazıma işini bitirelim bakalım önce de. Çok çok güzel. İstersen alalım sana da bir. <laughs> Şimdi burasını dolduracağız.
Evet.
Ondan sonra boyayacağız.
Orayı çarptınız mı? Ne yaptınız orayı?
Yok, çarpma değil, macun kabarmış orada.
Ha.
Aha.
Kabarıyor öyle değil mi?
Aynen.
Aman beyefendi.
Yaşlanmaya başladı kayık da artık.
Kaç sene oldu kayık?
iki bin beşte yaptırdım bunu.
iki bin beş. E daha bu ağaç değil mi?
Ağaç ağaç.
Ağaç. Aa, beyefendi siz komple <laughs> söküyorsunuz.
Daha iyi sökülsün de yenisini yapalım bari.
Beyefendi kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Siz de boyuyor musunuz? Değil mi?
Vallahi biz de yaptık. Siz daha evvel Televole değil mi?
Evet beyefendi. Şimdi Melevole.
Evet. <laughs> Televole.
<laughs> Tele, Televole'den Melevole'ye. Hanımefendi kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
YouTube. Karavanı nereye koydunuz?
Karavan şeyde, e, Erikli sahilinde.
Ha, oraya mı koydunuz? Orada mısınız artık?
Tatile geldik sözde. Nasıl tatilse böyle.
Çalış. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Aynen öyle.
Çalıştırıyor mu eşiniz sizi de?
Yok, sağ olsun, Allah razı olsun.
E tamam, siz o zaman tatildesiniz hanımefendi.
Ama ben de arkadaş olarak yanına geliyorum.
E tamam bak tatildesiniz. Sonuçta denizdesiniz değil mi?
Aynen.
<laughs> Tekne gitmiyor abi. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
İyi çalışmalar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Beyefendi siz yeni tekne mi yapıyorsunuz? Ağaçlar maaşlar şeyler.
Evet, evet, imalat.
İmalat mı?
İmalat.
Evet, imalattan halka. Hanımefendi siz nereye?
Kaçıyorum.
Kaçıyor. <laughs>
Boyuyorum.
Boyuyor musunuz?
Evet.
Vallahi hep bayanlar çalışıyor ya.
Vallahi parayı alırken, denizden para kazanırken hanımlar da yiye, e, kayı çektiren beraber çalışacağız.
Öyle mi? Siz Doğru. Şimdi ince işçilik mi hanımefendi?
Evet.
Bu kuşakları oluyor. Teknenin kuşakları yani baktın amule nasıl duruyor?
Evet. Vallahi çok iyi duruyor.
Aynen. <laughs>
Baktım çok güzel duruyor.
Evet, baktım çok güzel duruyor.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel.
Yaparken nasıl duruyor acaba?
Evet, yok güzel güzel. Ha, böyle mi yapıyorsunuz siz de?
Yok yok.
Ben şimdi bantları yapıştırıyorum önce.
Bant.
Ha bantları ha şey olmasın diye, tamam.
Kenarlarında boyalar,
Beyaz,
Taşmasın diye.
boyalar taşmasın diye.
beyazlar bakmasın diye.
Evet.
Sonra böyle boyuyoruz.
Ne rengi boyuyorsunuz hanımefendi?
Mavi.
Mavi. Boncuk şey denizci mavisi mi bu?
Ay, evet aynen.
Değil mi?
De.
Boncuk mavisi mi? Deniz...
Boncuk mavisi, boncuk mavisi.
Boncuk mavisi. Maşallah. Maşallah. Kolay gelsin hanımefendi.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ne zaman yayınlayacaksın sen bunu?
Neyi hanımefendi?
Ne zaman yayınlayacaksın?
Siz ne zaman isterseniz o zaman yayınlayın.
Haber verin ki biz
Hadi kolay gelsin.
Oldu, görüşürüz.
Hadi bak nereden nereye. Ta sanayiden geldim buraya. Cuguli yok piyasada. Cuguli kaçmış. Her neyse hadi bu kadar yeter. Tekrar görüşmek üzere. Arrivederci, ci vediamo. Kolay gelsin.
Sağ ol arkadaşım. İyi günler.
<laughs>
Hoşça kal.